Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün avokadolu kanepeler hazırladım. İster çay saatleriniz için, ister doğum günlerinde kahvaltı için hazırlayabilirsiniz. Avokadoları böyle kağıtlara sarılı olarak, sert olarak aldığınız zaman sarıp on tane avokado için ben iki tane limon bıraktım içine. Olgunlaştı. Aklınızda olsun bir püf noktası olarak. Olgunlaştıktan sonra yine aynı böyle şekilde buzdolabında bekletebilirsiniz. Bıçakla kesip çekirdeklerini çıkarttım. iki tane avokado kullandım ben. Siz kendi istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bıçakla soymayın. Kaşıkla, tatlı kaşığı ile böyle yumuşakça kenarlarından çıkartabilirsiniz. Ben püre kıvamına getireceğim için çok daha rahat çalıştım böyle. Avokadolarım gördüğünüz gibi çok güzel olgunlaşmıştı. Hepsinin içini çıkarttım. Ben Alanya yedinci Uluslararası Lezzet Yarışması'na gittiğim zaman oradan avokado dünyasından almıştım. Bahçeden yeni toplanıp gelmişti. Çatalla ezelim avokadoları. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, iki diş sarımsak, üç yemek kaşığı süzme yoğurt. Ben kendim hazırladığım için süzme yoğurdu biraz koyuydu. Önce çatalla ezip sonra da mikserle krema kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Ekmeğin üstünde sürdüğümüz zaman gördüğünüz gibi böyle krema kıvamında olsun. Ben kahvaltı için hazırlamıştım. Ee, içine bir tatlı kaşığı limon suyunu da ekleyelim. Avokadoya limon yakışıyor. Böyle ekmek dilimlerini dörde bölüp üzerine bolca avokado sürelim. Üzerlerine de ceviz dilimleri yerleştirerek servis yapabiliriz. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.